Bugün birlikte staja gidiyoruz. Herkes YouTube kanalım falan olduğunu öğrendi arkadaşlar.
Betül'ün kanalındayız bugün.
Kamu spotu, içtiğiniz sütün son kullanma tarihine bakın.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Benim kanalıma Ümit Özdağ konuk oldu. Günaydın. Bugün birlikte staja gidiyoruz. Daha doğrusu ben gidiyorum. Siz benimle birlikte geliyorsunuz. Bundan daha staj yerindekilerin de haberi yok. Benim de zaten beş dakika önce haberim oldu. beş dakika önce karar verdim. Şimdi sizin haberiniz oluyor. Gidince de onların haberi olacak. Umarım güzel bir gün olur. Videoya geçmeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ben direkt videoya başlamışım ama nerede staj yapmaya başladım, ne yapacağız falan bunlardan hiç bahsetmemişim. O yüzden kısa bir açıklama yapacağım size. Duygu ile birlikte on iki Punto'da staja başladık. Haftanın üç günü orada staja gidiyoruz. Benim için yeni bir macera başlıyor ve benimle birlikte siz de bu macerayı yaşayacaksınız. Stajda videolar çektiğim sürece oradaki arkadaşlarımı da tanıyacaksınız. Yeni karakter kilitleri açılıyor. Bakalım siz onları sevdiniz mi? Ben şimdiden çok sevdim. Daha iki hafta oldu. Eğer staj videolarını beğenirseniz de devamını çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Şimdi videoya geçebilirsiniz. Selam.
Hoş geldin.
İyiyim, sen? Gözükmek ister misin? İstersin bence. Selam ver.
Selam.
Kimse yokken haber merkezini göstereyim. Atakan da burada.
Size.
Burada Burak var. Normalde şuralarda bir yerde Selçuk oluyordu ama bugün yok. En sakin günde vlog çekmeye karar vermiş. Burası da neydi? Balkon kafe mi?
Hı hı.
Balkon kafemiz burası da.
Balkon kafe.
Şöyle bir manzaramız var.
Fatih Sultan Mehmet Hastanesi.
Hemen burada böyle gelip çay içiyoruz.
Salon.
Şey, evet.
Senin bu?
<laughs> Vlog çekeyim dedim.
Şey için. Böyle vlog işleri için.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Merhaba.
Hazal'la tanışın.
<laughs> Vlog çekiyoruz bayağı.
Evet.
Ben kameraya bir bakmak istedim de.
Merhaba demek ister misin?
Ee, Kılıçdaroğlu şikayet etmişti.
Tanışmıyoruz ama.
Merhaba, Okan ben.
Hoş geldin. Selam ver diyeceğim ama o kadar karanlık gözüküyorsun ki.
Sanki enflasyonu koyduğumuz vakit bir beş daha muhtemelen gelecektir. Yüzde otuzun altında kalmamak kaydıyla üzerinde artık müzakereler de e, sendikaların oradaki becerisine e, kalacak iş. Bunun üzerinde nereye kadar?
Şey yapmıyorum, evet. Çünkü diyorum ki bunlar bir daha beni ne zaman görecek?
Doğru, evet, güzel.
<laughs> Arkadaşlar günaydın. Dün ben ofisten çıkarken çok yağmur yağdığı için size herhangi bir açıklama yapamadım. O yüzden ikinci günden devam ediyoruz. Ve dün aramızda olmayan Aleyna'yı size tanıştıracağım. Görüyor musun kendini?
Merhaba, ters ışık şu an ama.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman şöyle.
Şöyle ben kendim çekiyorum.
Tamam, çek.
Merhaba.
Kendisi ofisimizin sağlıklı atıştırmalık uzmanı. Habire sürekli elinde böyle bize bir şeyler yedirmeye çalışıyor. <laughs>
Ama genelde almıyor çünkü bu çok sağlıklı istemiyorum diyor.
Ama bugün mandalina getirmiş.
Evet.
En sevdiğim meyve.
Evet. Benim de bu arada kışın en sevdiğim yani.
Gerçekten.
Masamı da göster. En çiçek masa benim.
Direkt. Orada bir tane story attım. Kameramla birlikte.
Aa.
Evet, gerçekten çok güzel. Geçmiş olsun bu arada. Kendisi birazcık e, hasta olmuş, zehirlenmiş.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Kamu spotu. İçtiğiniz sütün son kullanma tarihine bakın. Evet, gerçekten.
Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar.
Hala mı dedin sen?
Betül'ün kanalındayız bugün. on iki punto vlog çekiyoruz.
Herkes şu an burada.
Aynen katılıyorum.
Haber şefimiz.
Güzelmiş ya, çok güzelmiş. iki yüz elli bin lira mı bu?
Oraya Hilti, hilti geldi yukarı.
Hı?
Hilti gibi kesme aleti geldi yukarı.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah, bugün çekim olmaz abi.
Kendimi çiğ köfteci Ali Usta gibi hissediyorum.
Neden?
<laughs> Hızlı olmaya çalışıyorum. Cumartesi pazarı da şey yetiştireyim diye.
Ha.
Dünün devamı.
Unutmuşum tamamen.
Buranın ışığı çok güzel.
Evet.
Sana çevirince ters ışık oluyor ama bur- buradan böyle güzel geliyor. <laughs>
Gelecek ülkeler belli oldu gibi bir manşet başlıkla verirse.
Çal çal, iyi oluyor böyle.
Ya.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldin.
Kanalıma hoş geldiniz. Biraz bahset stajdan.
Ne anlattın?
Ben çok bir şey anlatmadım. Ben genel insanları tanıştırdım. Herkes YouTube kanalım falan olduğunu öğrendi arkadaşlar. Hiç olmadı böyle. Burada Duygu haber giriyor. Burada Burak haber giriyor. Diğer herkes molaya çıkmış. O yüzden başka kimse yok.
Yani insani şartlarda on iki kişi sığıyor. İnsan dışı şartlarda on beş kişi sığıyor.
Balkon mu? Mülteci kampı gibi.
Masa da yok artık.
Burada mümkün.
<laughs> Balkon kafemiz yirmi kaç kişi alıyor?
on iki kişi alır insani şartlarda.
Evet.
İnsani olmayan şartlarda on beş.
Duydunuz.
Kafamda on iki kişi bile canlanmadı.
Kafamda benim de on iki kişi canlanmadı bu arada. Nasıl insan şartlarda on iki kişi duracak?
Şimdi kapının oraya. Kapının yok.
Ortada mı? Hiç ama hareket etmeyecekler.
Cam kapı, cam kapının yanı. Duvarın dibine üç kişi veya dört kişi. Onun karşısına dört kişi.
Duvarın beş kişi olur.
Bir de şeye.
Şey işte Y T T otobüsü gibi, değil mi?
Heh, aynen aynen yan yana.
Biraz aldık tazelemesi.
Gayet normal duruyor.
Kahve. Duygu bize kahve yapıyor.
Evet ama ceketimi çıkarsaydım keşke. Niye korkutuyorsun beni de? Zaten geldim. Allah kahretmesin.
E yine döktü.
Ben sevmiyorum zaten makineyi, baksana.
Özlem Özcan, sosyal medya dönüşümünden bahset biraz. Ne olacak bu sosyal medyanın web tarafına olan etkisi?
Olmayacak.
Nasıl yani?
Öyle.
Anlat. Siz de sanıyorum staj yapıyorsunuz.
Evet.
Daha yeniyiz.
Aleyna, S E O işini çözdün mü?
Çözdüm.
Ben mi yapacağım? Evet sayın seyirciler, bugün Kadıköy'ün kafelerinden çıkmayan, efendime söyleyeyim hediyelik dükkanlarından sürekli kendine baskılı rock tişörtleri satın alan bir hanımefendiyle beraberiz. Betül Hanım bize bu rock kültürünü anlatacak.
Çok hakim olmadığım bir kültür. Beni bilmediğim bir yerden yakaladınız ama şu anda çok bir şey söyleyemiyorum.
Şimdi mesela bunu tutuyorum ya, şöyle olursa.
Hı. Çok yukarıda değil mi?
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok iyi şeyler düşünüyorum. Hangi konu hakkında olduğunu bilmediğim için. Yani.
Ama bence çok iyi oldu, çok güzel oldu, çok güzel iyi oldu.
Okan Bey ne yapıyorsunuz?
Ümit Bey'i bekliyoruz ee, çekim için.
Tayfun Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Instagram'da Reels izliyorum.
Bana yalanlar söylemek dışında. <laughs>
Ümit Bey'i beklerken biraz vakit geçsin istiyorum.
Tabii.
O yüzden komik videolar bakıyorum.
Bugün konuğumuz Ümit Özdağ ve stüdyomuzu hazırladık.
Ümit Özdağ.
Evet Betül Hanım, siz nasılsınız?
Ben iyiyim, heyecanlıyım. İlk defa bir çekime dahil olacağım. Bu ekibe dahil oldum bir anda.
Biz
Bu videoya başlarken e, haber yazacağımı düşünmüştüm sadece.
Yani bu kız just haber yazmıyor. Video da çekmiyor. Bu kız artık çekimlere de giriyor.
Işık yandığında ne olacak Betül'ün yüzü bakalım. Evet. Böyle daha iyi oldu.
Nasıl oldu?
Güzel oldu.
Benim yerimde Ümit Özdağ oturacak. Ona göre hayal edin. Arkadaşlar Ümit Özdağ göreceksin. Benim kanalıma Ümit Özdağ konuk oldu. <laughs> Sana clickbait.
Ümit Özdağ'dan zehir zemberek sözler.
Tamam, kapatıyorum.
Tamam.
Hoşçakalın.
Bye bye. Kurgular da burada yapılıyor.
Ben yapayım, yapayım ya. Şey yaptım ya, yanlış ya. Keşke direkt şeyden yapsaydım. Yapmadım.
Adjustment renk mi?
Bu şey Tuncay Bey'in rengini. Bu tarafa doğru döndüğü zaman burası uçuyordu ya.
O zaman
Onu birazcık daha kıstım ama.
Kimi kutluyorsunuz?
Gelişini kutluyoruz.
Yok artık.
Hayır, yanlış şarkı. Söyleyeyim mi?
Çok romantik bir ortam oldu.
Dansa başladı herhalde. Ben dans edecektim.
Reklamı geçelim.
Reklam. Aynen.
Ne bu?
Hoş geldin.
Dansa kaldırayım.
Kimin dansa kaldırayım diyor.
Tam şarkısı bu.
Çok teşekkür ederim herkese. Ellerine sağlık. Çok sağ olun.
İşte burası.
on iki Funda'dakiler.
on iki Funda ailen.
Ha, ailen. Ha, onu göremedim.
Lütfen.
Pardon. Herkese çok teşekkür ederim. Ee, başta Mustafa Bey olmak üzere herkese. En yakın mesai arkadaşım Deniz. Okan'ın asker arkadaşım Selçuk yine.
Asker arkadaşım. Harbiden asker arkadaşım bu arada.
Asker arkadaşım adam.
Biz bir hafta çalışabildik beraber.
Ee, herkese çok teşekkür ederim. Yani olumlu olumsuz şeyler yaşamışızdır mutlaka ama hepinizle çalışmak çok güzel, çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim herkese.
İşte on iki bunda böyle bir yer.
Asker arkadaşım diye.
Badim.
Öyle.
Hadi pasta yiyelim bari.
Mikrofonu uzatmak istedim. Neler söylemek istersin?
Ee, çok şaşkınım öncelikle. Ee, böyle bir veda beklemiyordum. Çok mutlu oldum.
Ben şeyin röportajdan adam.
Herkese çok teşekkür ederim tekrar.
El sallayın.
Böyle çok teşekkür ederim herkese. Yani böyle.
on iki Punto logosu.
Hasta olduğum halde Perşembe günü ofise geliyorsun dediğin için fön çatısını yazdım. Çünkü saçlarım çok güzel. Çok fazla işi bir arada yapabildiğin için senin artık bu adadan gitmen gerekiyor. Bazen iyilerin de gitmesi gerekir. Senin adaya veda vaktin geldi. Hoşça kal. Dışarı çıkartmadığın için adaya veda ediyorsun. Hoşça kal.
İyi bir Fenerbahçeli olduğumuza inandığım için seni özlüyorum. Umarım bir sonraki hayatında başarılı olursun.
yirmi dokuz Ekim izinlerine beni eklemediğin için adadan seninle veda ediyorum.
Kağıttaki kişi çok sevdiğim birisi ama bence daha iyi bir yerde, daha iyi bir yerde yarışması için buradan elenmesi gerekiyor. O yüzden benim adamım Burak.
Kendisini özleyeceğiz diyorum.
Ama yine de.
Görüşmek üzere diyorum.
Şu an adaya senin veda etmen gerektiğini düşünüyorum.
İyi mücadeleler verdik. Bir kader arkadaşlığı oldu burada ve senin için daha iyisinin olacağını düşündüğüm için ne yazık ki seni yazdım.
Sen de ne Brutus?
Nasıl ters gösterdim onu?
Ha, tekrar teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Bir şey söylemeyeyim alacağım.
O zaman güçlü bir alkış.
Genelde kovulanlar gibi. Kovuldum.
Rating kasıyor.
O zaman gidiyoruz.
Tamam kardeşim.
Görüşeceğiz abi. See you. Kendine iyi bak. Mutlu ol.
Her şey güzel olacak, merak etme.